Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Knight Online Manes sunucusunda yine farklı bir update videosuyla karşınızdayım. Yanımda Yunus var.
Merhaba arkadaşlar.
Yunus, geçen videoda iki tane MD8 basmıştık. Şakasına da olsa Asas mı geçsem oynasam demiştim hani sana, hatırladın mı? <laughs>
Hatırladım da böyle hemen geçeceğini bilmiyordum yani.
Benim zaten o mage'imin yan çarı <clears throat> bir tane Chitin için ilk buraya başladığımda Chitin artı 5 görevleri falan için kasmak için açtığım bir tane Asas vardı. Bu 59 yapmıştım onu Ardream'e de bakmak için. Hazır öyle bunları takayım bari dedim. Bir de Ardream'e çıktım bu sabah, biraz hoşuma gitti, keyifliydi. Ben de hadi bunu biraz dizelim dedim, onun için uğraşalım. Hani bunları 8 Chitin basarız, olursa kullanırız dedim. VB falan da aldık. 10 tane Chitin 7, 3 tane VB7 aldık. 8'e deneyeceğiz. Geçeni kullanacağız yani Yunus. Asıl amacımız bu sefer kar etmekten çok aldığımızı kullanacağız. Şimdi diyebilirsiniz, bunları sen aldın tamam da bunları alacağına zaten bir Chitin parası ediyor. Biz heyecan olsun diye Yunus direkt almaktansa geçenleri kullanacağız. Hiç geçmezse de sağlık olsun. Ne diyorsun?
Ya amacımız size içerik üretmek yani.
Aynen. Bu arada Yunus bunları kullanacağımız için arada bir tane geçerse devam etmeyi düşünmüyorum. En azından başka bir Chitin videosunda, yani başka bir denemede kalan chitinları deneriz arada bir tane geçerse. Ya da iki tane aynısından geçerse de başka bir parça almak için satarız onu. Hazır mısın?
Hazırım.
Ay. Nereye gidelim? Giderken ya da basalım. Şöyle Moradon'da dolaşacağım. VB7 ile başlıyorum Yunus. Nereye koyayım ilkine?
3'e koy.
3'e. Hadi bakalım. Hiç VB de basmadık. Chitin da basmadık bu soruda. Geçmedi. İkincisine.
3'e koy.
Oy. Hadi bunlar geçmese bile bir tane Chitin istiyorum Yunus ya. Bunu ortaya koyacağım. Ortaya koyasım geldi. Olmadı. İlk chitin'la başladım Yunus. Hadi bakalım. 8 istiyoruz. Nereye?
8'e.
8 istiyorsak 8'e diyorsun. Şurada şu kristale çarpıp durayım bu arada. Yandı Yunus. İkinci.
4'e koy.
4'e. Hadi ya. Ne olursun geç ya. İhtiyacımız var. Takacağız bak. Yandı.
Oyun bize takacak onu istiyor.
<laughs> Nereye?
7.
7'ye. Hadi be. Troll Chitin setle geziyorum. Hiçbir şey. <laughs> Oo, 8 oldu be. Çok iyi.
<laughs>
Şimdi hiç de dediğim gibi Yunus, bu parçanın birini tamamladık. Biz diğerlerini hiç devam etmeyelim. Başka bir şeyde bunları da deneriz hani şey yaparken, değil mi? Daha mantıklı olur bence. Amacımız şey değildi çünkü bizim basmaktan çok. Oh! <laughs> Direkt PM geldi yalnız Yunus. 380 M'e alınır diye. Arkadaşlar bunun bu arada fiyatını göstermek istiyorum size.
Şimdi pardon. Biz pantolon mu? Ha, pantolon basmışız Yunus. 8 pet. Ha.
Gözükmüyor. Var.
Böyleyse bu 4 GB eder işte Yunus. Pantolon 450 ediyorsa. Dur buydan var mı? Patsı 380 M verdi. 375 M. Bence 4 GB ediyordur. 4 bundan.
Ama önemli olan fiyatı değil. Kendine bas.
Yani biz bunu kullanacağız. Parça parça hepsini yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunu 8'de yaptıktan sonra işte takıları falan başlayacağız. Oldu gerçeğe çevireceğiz falan. Satılık değil. Kullanacağım arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. İlk hedefimize ulaştık. İlk parçayı geçirdik Yunus. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.
Bu sefer biz oyuna geçirdik.
<laughs> Aynen.
Takipte kal.
Güle güle.